İç dudakların oldukça büyük, sarkık ve kırışık bir görünüm olması veya birinin diğerinden daha büyük olması, yani asimetri problemleri nedeniyle labioplasti operasyonları sıkça tercih ediliyor. Labioplastiyi en fazla estetik görünüm açısından hastalarımız tercih ediyor. Kendisini daha rahat hissetmek, daha mutlu hissetmek, partnerine karşı daha rahat olmak, özgüven artışı için en fazla tercih sebebidir. Ama bunun yanında tabii ki fiziksel bir takım problemler nedeniyle de labioplasti tercih edilir. Sık vajina enfeksiyon, sık idrar yolu enfeksiyonları, o bölgede sürekli koku oluşması, enfeksiyonlar ve hijyenik bir takım problemler yaşanması, aynı zamanda idrarı yaparken sağa sola farklı yönlere gitmesi ve bu konuda rahatsızlık duyma, partnere karşı kendini mutsuz ve güvensiz hissetme, cinsel bir takım sebepler, özellikle cinsel ilişkide ağrı ya da cinsel ilişkide orgazm olamama gibi problemler bazen labioplasti tercih nedeni olabiliyor. Labioplasti aynı zamanda kişilere sosyal açıdan da özgüven kazandırıyor. Özellikle tight pantolon, bikini gibi dar kıyafetler giymede orada çıkıntı oluşması kadınları rahatsız eden bir unsurdur. Bu tür durumlarda da labioplasti tercih ediliyor. Labioplasti bildiğiniz üzere ülkemizde ve tüm dünyada tüm genital estetik operasyonlar arasında en fazla tercih edileni. Hoşçakalın.